Merak etme hayatım, iyileşeceksin.
Yukarıda tutun, yukarıda. Aa, doktor! Doktor!
Ne oluyor? Hanım ne oluyor?
Aman hemşire hanım. Doktor yok mu doktor?
Burası hastane, doktor olmaz olur mu? Ne oldu?
Aman ne bileyim ben, olmaz olmaz sorma hemşire hanım. Bizim çocuk benzinlikte arkadaşıyla oynuyordu.
Ha?
Çok susamışlar, su yerine benzin içivermişler.
Ha? Ne? Benzin mi içme? Sen burada bekle, ben hemen doktoru geliyorum.
Aman gözünü seveyim hadi.
Abla be, hastaneden yeni çıkacağım.
Aa.
Sen bana bir yol parası versen.
Aman ben de para mara ne gezer be, git deli mi ne?
Siz zenginler hep böyle cimri olursunuz zaten.
Allah Allah.
Nurcan Hanım merhaba.
Aa, Salih Bey merhaba.
Ev kirasını almak için ta buralara kadar geldim Nurcan Hanım.
Ay Salih Bey çok mahcubuz ya, bu ayın sonunda ödeyeceğiz kiramızı.
Oo, parayı bulunca yalancılık da başlamış. Öyle olsun. Bunu unutmayacağım Nurcan Hanım.
Nurcan Hanım, bize şu bakkal borcunu bir şey ettirseniz diyorum.
Allah Allah, bugün ne oluyor insanlara? Ben mirasa falan konmadım, ben de para mara ne gezer ya doktor.
Nurcan Hanım, sizi zenginlik bayağı bir değiştirmiş galiba.
Ha.
Yıllardır veresiye şey ettirmesini biliyorsunuz ama.
Nasıl nasıl nasıl?
Ne nasıl nasıl, ne nasıl nasıl? Onunla benzin içitecek kadar parayı buluyorsun ama. Kız bana bak. Yoksa parayı repoya falan bir şey ettiriyor.
Aman efendim, nerede o güzide hastamız? Aman hanımefendi hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Demek yavrunuz benzin içmiş. Oh oh Allah versin.
He.
Ben kendisini kendi özel muayenehaneme götürüyorum.
Doktor Bey, e, bu itibar benim çocuğuma mı yoksa benzine mi?
Ha? <laughs> Hanımefendi çocuğunuz çok özel bir çocuk. Kendisi benzin içmiş. Bu altından dolardan daha kıymetli bir şey ya. Ben gidiyorum.
Allah Allah! Bugünleri de mi görecektik ya Rabbim? Eskiden çocuğa bir şey olmasın derlerdi. Şimdi de çocuğun midesindeki benzini hazmetmemesi için uğraşıyorlar. Tövbe tövbe.
Aman petrol canım.